Şimdi bir hekim gözüyle kader deyince kader genellikle sanki kelamcıların meselesi ya da felsefenin meselesi gibi görünüyor ama kader konusu imanın nihayet hududu, zirvesi yani bir anlamda. Dolayısıyla herkesi ilgilendiren bir durum. Hayatın bütününü kapsayan bir şey.
Hocam imanın altı şartlarından bir tanesi değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani o kadar önemli.
Yani kader bir de diğerlerini de belirleyen bir şey. Kader, tevhid-i azam suretinde Cenab-ı Hakk'a her şeyi ona vermek, hayrı ve şerri ona vermek gibi düşününce ne kadar geniş bir alan olduğunu görüyoruz. Ama bunu hazmedebilmek her zihnin kârı değil. Hatta felsefenin paslı kilididir diyor buna Cemil Meriç merhum. Çünkü çözülmesi oldukça zor. Birçok açıdan zor ama önce bir kader tanımında anlaşmak lazım. Kader kelimesini herkes kullanıyor ama herkes aynı şeyi kastetmiyor. Yani mesela Cumhuriyet diyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti de Cumhuriyet, Çin Halk Cumhuriyeti de Cumhuriyet. Ne kadar benziyor birbirine ya da işte İran'da bir cumhuriyet ama adı Cumhuriyet hepsinin. Benzerlikleri konusunda bir yan yana koysak bayağı benzemez olarak göreceğiz. Onun için kaderi kim telaffuz ediyor, nerede telaffuz ediyor çok önemli. Her şeyi yerli yerine koymak lazım.